Merhaba arkadaşlar, gecenin sorusuyla sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle beraber bir trigonometri sorusu daha çözeceğiz. Umarım faydalı bir soru olacaktır. Vakit kaybetmeden hemen sorumuza geçelim. Sorumuz şöyle ifade ediliyor. AB'nin AC'ye dik olduğu, yine buradan AD'nin BD'ye dik olduğu ifade edilmiş. AB kenarı ile AC kenarının eşit olduğu verilmiş. Yani şuradaki kenarımız ile şuradaki kenarımız eşit olacakmış burada. Yine buradan AD kenarının 5 birim, yine BD kenarının 7 birim olduğu ifade ediliyor. Buna göre yukarıdaki şekilde verilenlere göre sinüs ADC değeri aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. ADC yani şuradaki açıya biz alfa dersek bize sin alfanın kaç olduğu soruluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir işlem yapalım. AB kenarının AC kenarına eşit olduğu bize soruda ifade ediliyordu. Şimdi ben şuradan AD'yi doğrusal olacak şekilde şöyle uzatıp da C noktasından da şöyle bir dikme indirsem. Şuraya da T diyelim. Şimdi şuradaki açının X, şuradaki açının da Y olduğunu söylersek ABD üçgenine baktığınız zaman bakın X ile Y'nin toplamının buradan kaç derece olduğunu göreceğiz. 90 derece. Şuradaki açımız 90'dı. Burası Y ise o zaman şuradaki açımız X olacak. Yine burada X var 90 olduğundan şuradaki açımızdan ne düşmüş oldu? Y düşmüş oldu. Şimdi şurada oluşan ADB üçgeni ile ATC üçgenine dikkat ederseniz bakın açı açı bakımından benzer üçgenler. 90'ların karşısı eşit olduğundan dolayı buradaki üçgenle buradaki üçgen ne olacak arkadaşlar? Eş üçgen. O zaman diğer açıların karşısı da ne olacakmış? Birbirine eşit. Öyleyse bakın şurada ABD üçgeninde x'in karşısında 5 varsa ATC üçgeninde de x'in karşısına ne düşmüş oldu? 5. Yine bakın burada y'nin karşısı 7 ise yine ATC üçgeninde y açısının karşısındaki kenarımıza ne gelmiş oldu? 7. O zaman DT uzunluğu buradan kaç gelmiş oldu arkadaşlar? 12. Şimdi oluşan dik üçgene dikkat edersen 5, 12, 13 üçgenini sağlıyor. O zaman DC uzunluğu da buradan ne gelmiş oldu? 13. Şimdi bana neyi soruyordu? Sin alfayı. Sin alfayı dik üçgende bulmayı biliyoruz. Neydi? Karşı dik kenar bölü hipotenüs uzunluğu olacaktı. Alfa açısının sinüs değerini sormuştu. Dikkat ederseniz karşı dik kenarımız buradan 5 gelmiş oldu. Hipotenüs uzunluğumuza da dikkat ederseniz 13 oldu. O zaman sin alfa ifadesi buradan ne geliyormuş arkadaşlar? 5 bölü 13. Yani doğru seçeneğimiz ne geldi? Edirne gelmiş oldu. Umarım faydalı bir soru olacaktır arkadaşlar. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Hayırlı geceler olsun.